Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pamps Tobias Bruce, Boto Faiska ve iki bin on dokuz petlerini nasıl para yatırmadan kolay yoldan alabileceğinizi anlatacağım. Umarım işinize yarar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle bu petler P K X D'nin en değerli petleridir ve sizlere birkaç önemli bilgi vermek istiyorum. Bu petler özel petler. Bunları kedi köpek sultan papağanı gibi petlere vermezler. Ve son dakika pet değiştiren dolandırıcılara kanmayın. Ve sizlere petimi kaybettim diyenlerin yüzde seksenini dolandırıcıdır. Kalanları ise deneme için yapıyorlar ve size ödül veriyorlar. Bu gerçekler çoğunlukla oyuna yeni başlayanlarda oluyor. Petlerini kaydedebiliyorlar ve size sen bana şu an şu peti ver, ben sana şu saatte şu peti vereceğim diyenler dolandırıcıdır. Kesinlikle kanmayın. Şimdi ise asıl konumuza dönelim. Bu pet sahipleri çoğunlukla partilerde olur. Parti seçerken ise karakteri paralı olanları ve evi güzel pahalı olanları tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu kişilerin partilerine daha fazla kişi gidiyor. Partilerde değerli petlerinizi almaya çalışanlara da inanmayın. Ama fazla da kırıcı olmayın. Ben böyle dedim diye yanlış anlamayın. iki bin on dokuz petlerine Pamps, Tobias Bruce, Boto Faiska petleri alabilirsiniz. iki bin on dokuz peti olarak çoğunlukla gri kedi istiyorlar. Gri kediniz var ise yüzde doksan dokuz alırsınız. Ve en önemlisi kahverengi kedi. iki bin on dokuz peti değil olsaydı bile değerli şeyler alabileceğinizi hiç düşünmüyorum. Çünkü bu pet herkeste var gibi bir şey. Ve pet alırken merhaba nasılsın kelimelerini kullanabilirsiniz. Öpücük ya da kalp atmayın. Affedersiniz. Yalakalık gibi düşünebilirler. Benden bu kadar. Umarım herkes istediği pet sahip olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.